Burası Çağlayan Deresi. Dere taştı. Menfezler uçtu. Yol gidiyor tamamen. Asfalt da gitti. Bilginiz olsun. Mesudiye Dere yolu kapalı. Uzun sürede açılmayacak.
Şu anda yol uçtu.
Lütfen kimse buraya gelmesin.
Şu anda yol uçtu. Sadece rehin kaldım.
Ordu'daki sel felaketi devam ediyor, taşkınlar devam ediyor. En son Karadeniz'i İç Anadolu'ya bağlayan Karadeniz-Akdeniz yolu da birkaç yerden birden göçtü. Bu yol 1 milyar TL'nin üzerinde maliyetiyle çok konuşulmuştu. O kadar para harcandı ama daha açılmadan hasar gördü. Yani orada görüyorsunuz menfezlerin yetersizliğini, malzemenin kötülüğünü, işçiliğin, oranın projesinin yanlış yerleri hemen ortaya çıkıveriyor. Sadece bir noktadan olsa anlayacağım. Birçok noktadan yol hasar gördü. Şunu diyebilirsiniz. Efendim yağmur fazlaydı. Ya burada yağmur fazlaydı. Öteki tarafta depremin şiddeti fazlaydı. Yani yaptığınız her işi felaketin boyutuyla orantılamayın. Yani aynı deprem çok daha fazlası başka ülkelerde oluyor. Bir tane bina yıkılmıyor ama daha az bir depremde Türkiye'de dünyadaki en büyük felaket meydana geliyor. Aynı bu işte öyle. Ne kadar yağmur yağarsa yağsın bu bölge Karadeniz kardeşim. Bu bölgeye yağmur yağmayan zaman yok. Ama siz bunu yaparken bunları hesap edeceksiniz. Bu bölgenin yağış ortalamasını, geçmişte ne kadar yağış aldığını hesap edeceksiniz. Menfezini ona göre yapacaksınız. Malzemenizi, işçiliğinizi, projenizi ona göre yapacaksınız. 1 milyar TL harcayacaksınız. Ondan sonra daha yolu açamadan 5-6 yerden hasar görecek. Yani bunları baştan planlamanız lazım. Giden para milletin parası, yine felaketle karşı karşıyayız.